Semerkant'tan Buhara'ya trenle geldik. Şu an Buhara'dayız. Buhara turumuz ama Buhara çok sıcak. Semerkant'tan sıcak. Semerkant esiyordu. Bugün bir sıfır esinti değil mi? Çok sıcak. Buhara'yı gezeceğiz. Buhara'nın gezilecek en tarihi ve en güzel yerlerini gezeceğiz. Ve özellikle Buhara'da gezilecek tek bir nokta var. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri. Hep beraber Buhara'yı gezeceğiz. Buhara gezimizde ilk durağımız Minor Minaresi ya da diğer Kalyon Minaresi. Burası Buhara'nın, daha doğrusu Özbekistan'ın en ikonik yapısı. Buhara'ya gelince ilk göreceğiniz yapı büyüleyici ve büyük bir minare. Arkadaşlar Cengiz Han buraları işgal ediyor, Buhara'yı işgal ediyor. Burayı işgal edince yakıp yıkıyor her yeri. Bütün tarihi eserleri yakıp yıkan Cengiz Han tam bunun önüne geliyor ve atındayken miğferi yere düşüyor ve eğiliyor. Eğilince minareye saygı duyuşunda duruyor. Miğferi kafasından düştüğü için ve bu minarenin korunmasını emrediyor. 1100 yıllarında yapılmış bir minare, Karahanlar tarafından yapılmış. Arkadaşlar cami ve minare Karahanlı Aslan Bey tarafından yapılıyor. Bu minarenin içinde 105 tane basamak var. Boyu 50 metre, devasa bir yapı. Ta o günden bugüne de ibadet ediliyor yani burada. Ve hep beraber bu ikonik yapıları geziyoruz. Buhara'dayız.
David nowadays, he came to make the special film on Discovery Channel.
Karahanlar zamanında yapılmış yapılar. Herhangi bir kapıya baksana. Yani dokuna dokuna kapılara, şu kapılara bak. Burada kırılmış geç. Bir şey olmuş. Bayağı eski yani.
Bo'ldi, ko'rib qo'yaveringlar, man hozir mana telefon yana bitta qarab tekshirib ko'raman.
Tamam.
Bu sig'maganda, o'sha uchun man bu yoqqa tashlayapman-da.
Galatasaray? Özbek? Galatasaray?
Galatasaray, да?
Otur.
Oh, of course.
Üçümüz Galatasaray.
Alg'a Galatasaray.
Galatasaray. 5 yıldız.
Böyle yap, böyle yap.
5 yıldız. Arkadaşlar Emir Alimhan Medresesi şu an tadilat görüyor. Şurada bir kuyu var. Yıllardır İslam ilimlerinin okutulduğu bir medreseymiş. Şu ahşap işlemelere bak boyalarda.
Сейчас вдруг они там счета выключили. Сейчас чекну, спасибо.
Gel. Görüyor musun? Gel. Güzel. Kalon minare?
Kalon minare.
Ha, Kalon doğru.
Maçet Kalon.
Ha? Kalon Camii.
Cami bu medrese.
Medrese. Evet. Esselamu Aleyküm. Gel ya Yusuf. Yollar da kesme taşla yapılmış. Bunlar artık ne kaldırım diyorlar bilmiyorum. Ama çok ıssız gibi yani. Bu ekip de yeni geldi. Çok sakin şu an. Hava sıcak diye mi acaba? Burası Kalon Mescidi. Kalon Camii. Karahanlar zamanında yapılmış. 1127 yılında. Karahanlı Aslan Bey.
And
Burada satış standları da var. Halı falan satıyorlar. Ama çok sakin geldi. Bilmiyorum. Belki akşam ışıklandırmasıyla buralar daha hoş gözüküyor diyorlar. Belki hava sıcak.
constructed late after.
Akşam daha sıcak olabilir.
We
Şu minare tarzını ilk defa burada görüyorum. Daha doğrusu Özbekistan'da bu minarelerden hep var. Hive'de de var ama işlem ve taş sistemi olarak ilk defa Buhara'da böyle bir minare tarzı gördüm. Karahanlı Aslan Bey'den Allah razı olsun. Cami minaresi. Daha önce buraya çıkılıyormuş, sonra yasaklamışlar. 110 kaçtı? 113 müydü? 113 merdiveni varmış herhalde.
Yani şey, Özbekistan'ın Galata Kulesi tarzı bir şey.
<laughs> Yani evet. Galata Kulesi. Ve Buhara'nın her yerinden de görünüyor.
Ve bu ortam güzel. Yani şu an Registan Meydanı'ndayız. Karşımızdaki Emir Alim Medresesi. Orası şu an tadilatta ve yıkıntı gibi. Tam güzel yapmamışlar. Miri Arap Medresesi bu tarafmış. Burada şu an tadilatta yapıyorlar. Buraya da giremeyeceğiz. Hemen o Kalon minaresinin yani Kalon Camii'nin minaresinin olduğu mescit. Kalon Mescidi'ne gireceğiz. Registan Meydanı arkadaşlar. Burası Registan Meydanı. Ve Kalyon Mescidi'ni gezeceğiz. Türkler Müslüman olduktan sonra Karahanlar zamanında 1127 yılında yapılan bir mescit. Kalon minaresi ile ilgili şöyle bir özellik var. Daha önce buraya gelen seyyahlardan ve mimarlardan, ya tabi bu dediğim 1200-1300'lü yıllarda bu minarenin yıkılacağını söylüyorlar ve daha sonra yıkılıp camiyi de yıktığını söylüyorlar. Tabi bu bir efsane, daha sonra yapıldığını söylüyorlar. Bu minarenin yıkılıp daha sonra cami üzerine düşeceğini söyleyen birçok efsane var. Şu an dimdik ayakta biz de eğer namaz kılıyorsa namaz kılacağız. Kalyon Mescidi 1514. Tamam da var. Yani buralarda halı yok. Demek ki namaz kılmıyorlar galiba. Belki içerilerde varsa bir bakalım. Yanlar bayağı büyük, geniş şu yan avlular falan. Arkadaşlar eski Türk camilerinde şöyle bir dikkatimi çeken bir şey var. Hep bu avlu olayın üstü hep açık. Yani bizdeki namaz kılan yerler gibi üstü kapalı değil. Mısır'da da Torunoğlu Camii'ne gittiğim zaman da orada aynı bu tarz böyle etrafı çevrili, ortasında şöyle bir şadırvan vardı ve içeride namaz kılma alanları vardı. Birçok İslam ülkesinde de Türklerin Tolunoğlu, Gazneliler, işte Mevler, daha doğrusu bize geldikçe hep üstü açık bir cami avlusuyla karşılaştım. Bu kez de bakalım burada bak şuralarda namaz kılınıyor. Ayak koyma yerleri var. Ayakkabı koyma yerleri var. İçeride de namaz kılınıyor. O Torunoğlu Cami var ya, orada da böyle bir şey vardı, tamam mı?
Ama hep tozlu. Mesela orada namaz kılma yerlerini ayırmışlar. Mısır'da da öyleydi. Ama hep tozlu, bakımsızdı yani. Bizim ülkemiz gibi temizliğe dikkat etmiyorlar. Burada bakacağız nasıl. Şuralarda namaz kılınıyor galiba. Ha, şurada namaz kılma alanı varmış. Şurada namaz kılma alanı var. Şurası mihrabı. Eski tarihi bir mihrap. Minberi var. Kapatmışlar. Şu alanlar ne? Yatıyorlar, yat yat. Orada yatanlar var, odalar var. Temiz, en azından temizle kapatmışlar üstü açık. Ve sev. Namaz kılma alanları var.
Hı.
Buhara'da eski çarşıya geldik. Tarihi çarşı. Düşünün bu çarşı ve bu yapılar yüzyıllardır ayakta. Arkadaşlar burada Toki Zergaran, Toki Telfaran, Huruşan, Sim Abdullah Han ve Toki Sarafon çarşıları var. 4 tane büyük çarşı var burada. Bu çarşıların hepsini gezeceğiz şimdi.
Tarihi el işlemeli halılar, kilimler, motifler, ağaç işlemeleri hepsini bulacağınız büyük bir çarşı burası. Hemen Miri Arap Medresesi'nin arkasında. Evet, Cengiz Han zamanından kalma kalpaklar. Kara kalpak, Kırgız, Türkmen hepsi bir boydur.
O Cengiz Han kalpağı değil bu arada. Rus şapkasına benziyor.
Neyse ne işte.
Değil mi?
Kara kalpak, Kırgız, Türkmen hepsi bir boydur.
Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur.
Musun oğlum sen her şeyi eline alacaksın.
Selamünaleyküm.
Boynuza bak. Boynuz, miğfer. İlginçmiş. Aa, burada demir ocağı da var. Baksana adam. Demek ki burada yapıyor kendisi. Arkadaşlar burada direkt yapıyorlar.
Blacksmith yazıyor ya, Blacksmith yazıyor.
Şurada ocağı da var adamın. Örs. Bunun adı örs deniyor.
Çekişle vuruyor gibi yaparken bir de şeyi çeksin.
Şu geyik boynuzundan da bıçak sapı yapıyorlar arkadaşlar. Zargoron çarşısından çıktık. Eski çarşı. Hemen karşısında Mirza Ulubey Medresesi. Arkadaşlar Semerkant'la Buhara'da aynı iki tane medrese var. Aynı döneme rastlıyor. Bu da 1417'de yapılmış. Burada Mirza Ulubey sevilen bir şahsiyet. Onun adına yapılmış medreseler.
Arkamız çarşı, şu tarafta eski çarşı. Oraya da geçeceğiz. Şimdi Mirza Ulu Bey Medresesi bize doğru çekiyor mu? Gel. Sana takıyorum. Direkt takıyorum. Şöyle görüntülerden alabilirsiniz. Arkadaşlar burası Abdülaziz Han Medresesi. Çarşının hemen arkasında 1400'lü yıllarda yapılmış bir medrese. Şu an biraz harap şeklinde, pek tadilat görmemiş. Bakın şu kapının yan tarafındaki ayetel kürsüler bile silinmiş, yani dökülmüş. Semerkant'taki medreseler biraz daha tadilatı daha güzeldi, daha düzgündü. Buranın biraz tadilat görmesi gerekiyor. Abdülaziz Han Medresesi'ne çıktık. Ulu Bey, Mirza Ulu Bey Medresesi'ne geçiyoruz. Yeni tişörtlerimiz nasıl? Arkadaşlar bu tişörtlerin fiyatını 100.000 dedi, 80.000 som verdik. Yaklaşık 300 lira. Ulu Bey Medresesi 1417. Ahşap kapıları, tarihi içini işlemeleri, yani yapı olarak çok beğendiğimiz bir yer. Kedi de var içeride. Aha yıkmışlar hacı. Evet arkadaşlar. Ve aleykümselam. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yüzde 100 ipekler arkadaşlar. Orijinal %100.
Eyvallah. Yeni tişört aldım. <laughs>
İpekler.
Arkadaşlar Buhara Kale içinde böyleydi. Düzgündü yani. Cengiz Han'dan sonra böyle oldu. Yapılar restore edilmemiş yani hala.
Size, many size here. Pocket here.
Teşekkürler. Çok. Pantolon var mı? Çor Minor Medresesi. Yani Çor Minor Elmana 4 minareli medrese. 107 yılında Halife Niyazi Kul Bey tarafından yaptırılıyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz 4 minareli yer aslında kapı girişi olduğu söyleniyor. Bunun arkasında büyük bir medrese yapıldığı anlatılıyor. Daha sonra günümüze o medrese gelmemiş, yıkılmış. Sadece 4 minareli kapısı kaldığı söyleniyor. Çor Minor'da zaten 4 minare demek. Hemen önünde zaten genel medrese sisteminde olduğu gibi havuz var. Zaten Orta Asya'daki mimari tarzı yansıtıyor. Arkadaşlar bu 4 minareli medrese sadece Buhara'da değil, Özbekistan'ın tamamında meşhur bir yer. Birçok ilim tahsil edilen birçok <coughs> İslam aliminin fenni, siyasi her türlü bilim insanının yetiştiği bir medrese. Biz de Buhara gezimizde buraya geldik. Arkadaşlar burası merkeze yakın, çok uzak değil. Burada bir de elektrikli araçlar var. Bu merkezi yerler birbirine yakın olduğu için o elektrikli araçlarla da tek tek sizi gezdiriyorlar. Belli ücret karşılığında. Zaten yandaki taksiyi kullanıyoruz. Yandaki taksi çok uygun. Şimdi Nakşibendi Hazretleri'nin oraya gittik. Yaklaşık 25-30 kilometreydi. 25 bin som verdik. Yani o da ne kadar eder? Ortalama 100 lira yapıyor mu?
100 lira yani öyle bir şey.
Tutmaz bile. Hayır, çok cüzi miktarda burada bir yerden bir yere taksiyle gidebilir.
Tut lan, dur dur. Çocuğu da çek.
Oqibat otganda tong qondir jigar ketmoqdaman.
Ben çekme oğlum, adamı çeksene.
Oqibat otganda tong qondir jigar ketmoqdaman. Yaxshi qol ey dilbarim, dilda kedar ketmoqdaman. Ishqara endi holim zeru zabar ketmoqdaman.
Helal olsun. Maşallah. Eyvallah. Aynen. Hadi donsuz, donsuz, donsuz. Ses geliyor.
Dayı az oynayak mı ya?
Nerede? Ne çalıyorlar ki ne oynayacağız?
Çalsınlar. Meydanda oynayalım ha.